Aleyküm. Arkadaşlar şu anda Ankara'dayız. Hacı Bayram Veli Hazretleri'nin huzurundayız. Hacı, Hacı Bayram Veli Hazretleri ülkemizin dinamiklerindendir. Konya'da Mevlana ne ise, Aksaray'da Somuncu Baba ne ise, İstanbul'da Mahmud Aziz Hüdayi Hazretleri ne ise, işte Ankara'da da mübarek zat buradadır.
Hacı Bayram
Hacı Bayram Veli Hazretleri buradadır. Aynı odur. Rivayet olunur ki, rivayet olunur ki Hacı, Hacı Bayram Veli Hazretleri'nin mürşitleri çoğalır, dergahı çoğalır, insanlar geliyor gidiyor, maneviyattan ders alıyorlar. Ve bir tane fitne, fesat gider zamanın hükümdarına der ki, efendim Hacı Bayram Veli Hazretleri sizin hükümdarlığınızı yıkacak. Çünkü çok kalabalık, iki bin iki bin beş yüz müridi var derler, bu şekilde söylerler. Tabii tam arkamızdadır, görüyorsunuz. Hükümdar buna inanır ve Hacı Bayram Veli Hazretlerini huzuruna çağırır. Sen benim hükümdarlığını yıkacakmışsın. Çok kalabalık müridin varmış der. Hacı Bayram Hazretleri der ki efendim gel deneyelim. Benim o kadar müridim yok der. Deneyelim der. Bütün müridlerini toplar buraya, bir çadır kurar ve müridlerine der ki ey müridlerim, kim beni seviyorsa, benim uğruma kurban olmak istiyorsa çadırın arkasına gelsin, orada keseceğim der. O kalabalıktan bir ihtiyar anne ve baba çıkar, karı koca, ihtiyar, bir nene bir dede çıkar. Çadırın arkasında bir keçi keserler ve kan çadırın arkasından geldiği zaman o iki bin iki bin beş yüz kişi hepsi dağılır gider. Hacı Bayram Veli Hazretleri der ki padişaha, hükümdara, efendim bak benim bir buçuk müridim var. Ona göre sen rahat ol der ve bu şekilde fitne fesadı ortadan kaldırır. Hacı Bayram ruhu için, bilhassa Allah rızası için El Fatiha.
Allah sana.